Onlar belki de yeryüzünde en çok desteğe ihtiyacı olan varlıklar. Bazen bir kedi, bazen bir köpek, bazen de bir kuş bir insanın en büyük dostu olabiliyor. Bu nedenle her yıl dört Ekim tarihi de hayvanlar için belirlenmiş özel bir gün olarak kabul ediliyor. İşte böyle bir günde Düriye Vasfiye Göncü Anaokulu'nun minik öğrencileri Marmaris Hayvan Barınağı'na giderek kimsesiz hayvanları ziyaret etti.
Hoş geldiniz, buyurun. Hayvan Rehabilitasyon Merkezimize.
Marmaris Hayvanları Koruma Derneği Başkanı aynı zamanda Marmaris Hayvan Barınağı yetkilisi Suna Ak, hayvanların yalnızca bir gün hatırlanmasının yeterli olmadığını savunarak hayvanlar her gün hayatımızdalar, o nedenle onlarla her gün ilgilenmeliyiz şeklinde konuştu.
Biz bunu az buluyoruz. Neden derseniz buraya terk edilen hayvanlar hani senede bir gün anılmamalı. Dolayısıyla onlar da evlerden terk edildikleri için burada sevgiye ihtiyaçları var her şeyden çok. Karınları doyuyor, suları var ama doğanın bir parça, parçaları parçası biliyorsunuz. Dolayısıyla her zaman buranın hatırlanması, çünkü genelde bu hayvanlar evde beslenip çoğu sonradan doğaya veya sokağa terk edilen hayvanlar.
Ak, evde beslemek için hayvan alan ve sonrasında onları yalnızlığa terk eden vatandaşlara seslendi.
Eğer bakılmayacaksa biz halkımızdan, herkesten, hayvanseverlerden, sevmeyenlerden rica ediyoruz. Hayvan almasınlar bakamayacaklarsa, terk etmesinler. Eğer on beş sene bakmayı kendilerinde o cesareti görüyorlarsa o şekilde sahiplensinler. Çünkü hayvanlar çok büyük travma yaşıyor. Onlar da doğanın bir parçası. Bu dünya sadece bizim değil, doğa, doğadaki bir zincir. Bir yılanın, bir farenin bile doğada bir vazifesi var.
Barınağın içinin çok düzgün olmadığını söyleyen Ak, şimdilerde barınak içerisinde iyileştirmeler yapılıyor dedi.
Zaman zaman ekstra mamaya ihtiyacımız oluyor. Belediyemiz mamayı temin ediyor ama mamaya ihtiyaç var. Daha ziyade burada sevgiye ihtiyaç var.
Barınağı ziyaret eden miniklerse heyecan içerisinde hayvanlarla ilgilendiler. Öğrenciler öğretmenlerinin kontrolünde barınaktaki hayvanlara yaklaşabildi.
Elini elini içeri uzatma şöyle. Çocukları şey, elini uzatmasın. Hayvanlarını Koruma Günü. Burası Marmaris Belediyesi'nin hayvan rehabilitasyon merkezi. Burada hayvanlar başı efendim kulübeleri var canım tabii. Akşamları kulübelerin içinde kalıyorlar. Bakın orada kulübeleri var. Yağmur olduğu zaman kulübenin içine giriyor. Akşamları kulübenin içinde uyuyor.
Okul müdürü Selma Çakmak, Hayvanlar Günü nedeniyle öğrencilere hayvanları sevdirmek ve onların yaşam koşullarını öğretmek amacıyla barınağı ziyaret ettiklerini belirtti.
Biz de e, bu e, önemli günde çocuklarımızı e, hayvan barınağına getirerek onların bakımları nasıl yapılıyor, neler yiyorlar, neler içiriyorlar, sağlıklı şartlar altında yetiştiriliyorlar mı? Onları bir denetledik, hem gördük.